İslam dünyası, meseleyi toparlayacak olursak, cemaatlerin, tarikatların, siyasetçilerin bozulmasından dolayı bizim gibi hasbelkader kendini korumaya çalışanlar, onların bozukluklarından dolayı kendilerini ifade edemiyorlar. Ben kendimce kendimizi ifade edemediğimizi düşünüyorum. Ve bundan muzdaribim. Yani ben kendimce 35 yıldır içinde bulunduğum, kendi bulunduğum yerde ben bu topluluğun içerisine para, pul, mal, mülk, madde, makam, mevki bir şey girmeden sırf halisane, salt Kur'an ve sünnet dairesinde bir sufilik yaşanması. Benim niyetim bu. Bu niyetle yaşamış bir insanım bugüne kadar. Hatam, kusurum, yanlışım, eksikliğim olmuştur. Ama derdim bu benim. Ama ne yazık ki bunu anlatmakta, bunu söylemekte zorluk çekiyoruz. Bu sırf bu üç grup, siyasetçiler, cemaatler ve tarikatlerin yapmış olduğu bireysel değil, bütün İslam dünyasını ve o bölgedeki Müslümanları bağlayan hatalarından dolayı, yanlışlıklarından dolayı, günah-ı kebairlerinden dolayı İslam davasına ne yazık ki anlatmakta, tebliğ etmekte güçlük çekiyoruz. Ve onların bu davranışları ne yazık ki İslami direnişe, İslami uyanışa engel oluyor. Benim bir Müslüman olarak en büyük ızdıraplarımdan birisi de bu. Engel olan bizdenmiş gibi görünenler. Engel olan bizdenmiş gibi yola çıkıp yolda kimisinin paraya, kimisinin makama bozulan insanlar. Bu iki şey, bakın bu iki şey ne yazık ki İslam dünyasını kemiren en önemli olgulardan birileri. Ve siyasetçisi, tarikatçısı, cemaatçisi, hangi cemaat olursa olsun, cemaat denilince bir tek Fethullah Gülen cemaati aklı geliyor şu anda cemaat denilince değil. Risale-i Nurcular var, Süleymancılar var, bir sürü cemaatler var. Hem böyle Kendilerince vakıflar var, dernekler var. Onların içerisinde kendilerince başlarında bir hoca var. O hocanın etrafında toplanmış insanlar var. Bunlar da cemaat, tarikat, hepsi de her ne topluluksa hepsini de içine alan bir mesele bu. Bu iki şey, yani makam ve para ümmeti bozuyor. Allah muhafaza eylesin.